Merhaba dostlarım, ben Aydın Çondur. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Öncelikle adettendir, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenmeyi, o çan butonuna tıklayıp bildirimleri açmayı ve Instagram'dan Tarım Trak hesabından beni takip etmeyi unutmayın. Öncelikle bu videoyu İzmir Tarım Fuarı'nda çekmiştim. Ancak hard diskimdeki problemden ötürü yayınlama fırsatım olmamıştı. Kusura bakmayın. Sonunda videoyu kurtardım ve sizlerle paylaşıyorum. Bugünkü videomuzun konuğu kanalımdaki en büyük traktör, en büyük beygir güçlü traktörü tanıtıyorum. T yedi üç yüz on beş H D modelini sizlerle tanıtacağım. Bu traktörü ilk defa İzmir Fuarı'nda ben de inceleme fırsatı buldum. Eski takipçilerim bilir. İlk defa T yedi iki yüz yetmiş ile de İzmir Fuarı'nda karşılaşmıştık. Ve bir iki sene sonra Allah nasip etti aldım. Bakarsınız belli mi olur? T yedi üç yüz on beş H D de ileride belki bana nasip olabilir. Hadi gelin size traktörü tanıtayım. Videoyu beraber izleyelim. Evet dostlarım, şu an İzmir Tarım Fuarı'ndayız. New Holland T yedi üç yüz on beş H D. H D ne oluyor? Heavy Duty oluyor. Traktörün üzerinde Michelin'in MacBip olan altı yüz yetmiş otuz ön. Bakın yedi yüz on yetmiş kırk iki ya yetmiş bir santim lastik var arkasında. Şöyle bakın, devasa bir lastiği var. Plastik çamurlukları var bu şekilde. Bunlar da çok hoşuma gidiyor. Hele şu düğmelerin olduğu yerin böyle olması acayip hoşuma gitti. Onu da söyleyeyim. Şu an biraz kalabalık burası. O yüzden şey yapamıyorum. Traktörün önünde hidrolik var. Ön P T U var. Onu da göstereyim size arkadaşlar. Bu ön P T U'nun burada bir tane alet çantası yapmışlar. Bu müthiş olmuş. Çok hoşuma gitti. bin kilogram ağırlığı var bunun öndeki P T U'nun. Önde üç tane hidrolik çıkışı var. Yani iki, dört, altı, bir, iki, üç ya da öyle diyeyim. Burada hidrolik yukarı kaldırıp indirme, damper çıkışları kontrolü ve kuyruk mili düğmesi var. Şu ön takıma hakikaten bakar mısınız? Müthiş olmuş ya traktör. Şu, şu dingilin kalınlığı ya, benim elim küçük bir el değil. Kocaman dingil kalınlığı var. Bir de bu traktörün en çok dışında şunu çok beğendim. Onu da söyleyeyim. Hemen şöyle çamurluğu bir kaldıralım elimizde. Şu aradaki gördüğünüz, şöyle parmağımla göstereyim. Şu kapatma parçası çok yakışıklı olmuş. Traktör gerçekten şahane bir traktör. Bu traktörün üzerinde arkadaşlar işte Nef'in bir motoru var. üç yüz beygir nominal, üç yüz on üç beygir maksimum beygir gücüne sahip olan altı silindirli altı bin yedi yüz elli C C'lik bir turbo makine mevcut üzerinde. Bu traktörün şöyle söyleyeyim size, şuradan yan taraftan gösterdiğim zaman altı yüz otuz litre kapasitesine sahip bir yakıt deposu var. Evet, altı yüz otuz litre alıyor arkadaşlar. Burası da doksan litre ya da yüz litre alması lazım AdBlue. Yani bu traktörün bir deposunu doldurmak yaklaşık dokuz bin liraya mal oluyor. E burada orijinalden gelen benim taktığım lambalar var. İşte altta çalışma lambası, üstte ön P T U olduğu için buraya uzun kısa yapabiliyorsunuz. Şu lambaları kullanmak yerine ön P T U'yu kaldırdığınızda şuradaki olan üstteki lambaları kullanabiliyorsunuz. Artı bunun en sevdiğim özelliği, burada led lambaları var bakın. Şöyle mükemmel yanıyor. Ben de değiştireceğim bizimki nasip olursa. Onun dışında arkadaşlar traktörden şöyle biraz daha bahsetmek gerekirse bu traktörün on bin beş yüz kilogram ek ağırlıksız bir ağırlığı var. Evet, on buçuk ton ağırlığı var traktörün. Çok büyük. Bu traktörün önündeki hidroliğin işte beş bin sekiz yüz kilogram kaldırma kapasitesi var. Arka tarafa geldiğimiz zaman arka tarafında on bir bin kilogram kaldırma kapasitesi var. Burada bir Sauermann'in pehlivan çekisi var. Hidrolik orta kolu. Arka tarafta burada gördüğünüz gibi işte römork frenleri ve sekiz adet çıkışı var. Şurada şu kolların kalınlığı devasa. Şu kabin amortisörleri, Monroe'nun amortisörlerini koymuşlar. Mükemmel gözüküyor. Bu çok kalın. K seksenler burada bakın, quick coupler'lar. Çok kalın bir şeyi var arkada. Piston devasa büyüklükte. Onu yani ya bakın nasıl diyeyim. Şuradan şöyle elimi koyuyorum. Elimle kavrayamıyorum pistonu. on bir bin kilo kaldırma kapasitesi. Devasa bir kapasite. Şöyle genel olarak arkada altta çalışma lambaları mevcut. Traktörün burada yine bir side marker'ı var. iki, dört, beş tane basamak çıkıp traktöre binebiliyorsunuz. Gerçekten güzel traktör yapmışlar. Şimdi traktörün içini size göstereyim arkadaşlar. Şöyle anahtarı bu. Klasik New Holland'ın anahtarı var. İtalyan anahtarı. Şuradan anahtarıyla açalım içini. Şu an traktörün içindeyiz arkadaşlar. T yedi üç yüz on beş H D'nin içindeyiz. Şu an resmen <laughs> insanlara tepeden bakıyorum. Mükemmel bir iç yapısı var traktörün. Şöyle göstereyim. Bir deri kaplama olan çok güzel bir direksiyon yapmışlar. T yedi iki yüz yetmişteki gibi. IntelliView dört tipinde ekran var. C V T şanzıman. Gördüğünüz gibi sonsuz değişkenli. Burada yine klasik New Holland'larda görmeye alıştığımız tork rezervi güç ayarı, el gazı, elektronik hidrolik kontrol E H R'leri. Burada ön P T U ayarı. Ön P T U'yu kontrol ettiğiniz kol. Artı bu traktörde dümenleme sistemi var. Bakın burada düğmeleri var. İşte otomatik diyor, açılma kapama diyor. Artı burada da bu otomatik dümenleme düğmesi var bu traktörün üzerinde. Evet, burada arkadaşlar ön arka kuyruk mili ayarları var. A U X elektrik çıkışı var. Buraya on iki volt bir şey bağlayabiliyorsunuz. Kuyruk mili otomatik düğmeleri var. Buradan farların, lambalarını yakabiliyorsunuz traktörün.
Bu şekilde böyle lambaları yanabiliyor. Şöyle göstereyim. Lambaları tepe lambası üzerinde değil. Buradan da böyle önünü yakıp kapatabiliyorsunuz. Burada bir tane egzoz freni diyebiliyorum. Egzoz freni var. Burada T L S kontrolleri, hidrolik kontrolleri, diferansiyel kilidi, otomatik kuyruk mili, işte dört çarpı dört, e, kayıtlı el gazı kontrolleri gibi kontroller mevcut. Burada da ön ve arka P T U'nun ayar düğmeleri var. İki tane yapmışlar. Yani bayağı güzel değişik olmuş. Burada da yeni T M R standartlarına göre kuyruk milini açıp kapatan bir sistem var. Burada arkadaşlar bir sürü düğme var. Bu düğmelerin bir kısmı arka kuyruk, arka hidrolik için. Bakın şurada göstereyim size. Bunlar ön hidrolik için, üsttekiler, arkadakiler arka hidrolik için. İşte yükseklik ayarı, sınırlayıcı, esneme gibi ayarları mevcut. Burada ileri geri konsol hareket ettirebildiğiniz bir tane düğmesi var. Traktör güzel arkadaşlar. Bayağı hoşuma gitti. Elektrikli bir aynası var. Yalnız bunun kabini çok güzel olmuş. Hakikaten büyük. Sağ kolda akü şalteri, izobas, hidrolik açma kapama ayarları gibi ayarları mevcut. Bu sol tarafta ise burada bir hostes koltuğu var aynı şekilde. Burada el freni var. Park freni. Bu değişik bayağı. Yani bizim şeylere göre, e, normal traktörlere, çünkü bunlar şey daha büyük iş makinesi sınıfına geçtiği için daha farklı. Burada Dynamic Comfort bir koltuğu var. Bu koltuk, hastayım bu koltuğa. Böyle üzerine yan yapıp şöyle dönüp sol tarafta bir iş yapabilmeniz çok mümkün. Yani rahat oluyor. Genel olarak çok güzel bir traktör. Yani bir de bu traktörü ne sevdim yani. Şimdi bu traktörü aldınız. Herhangi bir parçası bozuldu. İç aksamında ya da bu ekran bozuldu. Bu ekran T beşte de var, yedi bin yetmişte de var, T yedide de var, T yedi iki yüz her modelde olduğu için bu ekranı servisten bulmanız çok zor bir şey değil. Ya da işte bu kol bozuldu diyelim. Bu kol birçok traktörde olduğu için bu kolu servisten bulmanız zor bir şey değil arkadaşlar. O yüzden ben New Holland'ın bu olayını çok seviyorum. Almayı düşünenlere bu bağlamda tavsiye ediyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Vakit ayırıp videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınız benim için çok kıymetli. Benimle etkileşime girmek için yorumlar kısmında buluşalım. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın, sağlıklı kalın. Görüşmek üzere.